Merhaba dostlar. Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi YouTube kanalımız için genel bir video çekiyoruz arkadaşlar. Sevgili dostlar, uzun zamandır video yayınlamıyoruz. Çünkü Turuncu Doğal Yaşam Bahçesi'ndeki ekimlerimizi tamamlayıp ondan sonra her ürün için ayrı ayrı video yayınlayacağız. Bilgi paylaşımlarımızı devam ettireceğiz. Sevgili dostlar, şu anda bu içinde yürüdüğüm çerezlik kabak. Ben şimdi size bütün bahçede neler ekildi, ne yapıldı onlardan bahsedeceğim. Bundan sonra her gün her ürünün bakımıyla ilgili bilgileri aktaracağız. Neler yaptık, neler yapmadık. Burası çerezlik kabak arkadaşlar. Güzel bir tür. Tabii ki bu arada kullandığımız bütün tohumlar ata tohumu arkadaşlar. Ben size şöyle de göstereyim. Sevgili dostlar, bu tarafta yemek kabaklarımız. Tabii ki ekim işi çok uzun sürdüğü için bizim aşağı yukarı 30 bine yakın kök ekildi. Yani tane adet diyelim. Buranın çapası yapılacak, orta alınacak. Burada kestane, balkabağı, burada da yemeklik, kızartmalık kabaklarımız var. Çapamızı, ara çapasını bakın ben bununla yapıyorum. Aslında motorla da yapabilirim ama bununla yapıyorum gördüğünüz çapaları. Dostlar, burada karpuzlarımız ekili. Yani bu alan karpuz. Şöyle göstereyim. Karpuzdan sonra kavun. Bunlar kavun. Çok büyüklerdi. Biraz sarsıldılar tabi büyük olarak aktardığımız için. Burası da kavun arkadaşlar. Kavun.
Yine burada çekirdekten ektiğimiz şöyle karpuz. Yine burada değişik şekillerde, yani türde ektiğimiz kavunlar ekili arkadaşlar. Sevgili dostlar, burası bu gördüğünüz mısır rüzgar koridoru oluşturmak için. Bunlar bal kabakları çıkmaya başladılar. Evet arkadaşlar, burada her şey tek tek anlatılacak. Yine burada mısırlarımız var bu arada. Rüzgar koridoru oluşturmak için. Sevgili dostlar, şu gördüğünüz alan salatalık, acur ve kornişon. Dün en son ektiğimiz biberlerimiz. Yine burada çoğaltılacak olan domatesler. Şöyle yakından gösterirsem. Domateslerimiz. Sevgili dostlar, yine burada mısır ekili, rüzgar koridoru. Yani her ürünün arasında mısır var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Burada bezelyelerimiz. 3 sıra bezelye çapası yapılacak. Bu arada Naciye Gürel'in gönderdiği Ankara'dan Ankara çubuk salatalık. Bu bamya arkadaşlar. Bamya. Bezelye dediğime bakmayın. Yine burada 3 ya da 4 çeşit patlıcan. Şu arada bir iki sıralık boşluk var. Oraya da biber ekeceğim sevgili dostlar. Sevgili dostlar, burası barbunya. Burası barbunya. Burası şuradan itibaren şuraya da ekeceğiz. Tamamen biber. Her türlü biber var. Acı, tatlı, turşuluk.
Barbunya dedik. Yine mısır arkadaşlar. Her sırada mutlaka mısır var. Sevgili dostlar, burası şuradan itibaren, şu sıradan itibaren 12 tür domates çoğaltılacak. Sırık olanlar var içinde. Buraya kadar çoğaltılacak domates türleri. Bunların tohumları ücretsiz dağıtılacak. Yine mısır arkadaşlar. Yine biberimiz devam ediyor. Şuraya kadar biber arkadaşlar. Burada iki sıra biber var. Bu köy biberi, dolmalık tipi 3 burun. Burası bahçemizde ekimi yapılan, her yıl ekimi yapılan domatesler arkadaşlar. Üzerlerinde de meyvelerini vermeye başladılar. Çapası 3 defa yapıldı. 3 defa dip dolguları yapıldı. Çiçekler de harika. Sevgili dostlar, biber burada bitiyor. Burası fasulyemiz. 3 defa ara çapası, 3 defa dip dolgusu yapıldı. Artık çiçekte. Şöyle artık çiçekte. YouTube kanalımız için bir video çekmek istedim. Böcekle başa nasıl çıkılır diye. Dostlar, bir tek böcek bulamadım. Yani videoyu canlı canlı çekip uygulamasını yapmak için. Yine burada sırık domateslerimize sırıklar dikildi. Sulama esnasında sırıklar sağa sola yatmasın diye bağları yapıldı. Bunlar mor kelem arkadaşlar. Bunların beyazlar da var. Çiçek dönemi bitkilere böcekler zarar vermesin, onlarla uğraşsın diye. Yine burası bakla arkadaşlar. Tohumları dağıtılacak. Gayet de güzel. Harika bakla.
Biz bir iki defa topladık, tadına baktık ama kalanı dağıtılacak. Yine burada Ali Kılıç hocamızın gönderdiği siyah nohut. Bunların da tohumu dağıtılacak, çapası yapılıp. Sevgili dostlar, anca yetiştiriyoruz. Burası da sarımsaklar arkadaşlar. Taşköprü sarımsağı. Mükemmel bir sarımsak oldu. Hala büyümeye devam ediyor. Ben size şöyle bir açıp köklerini göstereyim ki siz de görün yani. Tamamını açmadım henüz. Yumurtadan aşağı yukarı 2 yumurta büyüklüğüne yaklaştı. Bakın. Bunlar tabii ki şöyle göstereyim. Şöyle. Bu da en az 3 defa çapalandı arkadaşlar ama büyümesi hala devam ediyor bunun da. Daha yatıramadık büyüdüğü için. Yani önümüzdeki günlerde bunlar yatırılacak ki tamamen köke yönelsin. Dalı bıraksın. Şimdi sevgili dostlar, yine ben size bunlar da arkadaşlar ekimi yapılacak olan mor, siyah, her iki rengin en güzelleri, ton ton. Bunları da ekeceğiz arkadaşlar. Çoğaltıp dağıtacağız tohumlarını. Burada durum böyle arkadaşlar. Yarından itibaren her gün burada yapılanları tek tek anlatacağız sizlere. Neler yaptık, yapılan her şeyi anlatacağız. Sevgili dostlar, kanalımızı izlemeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza öneri yapmayı, Butonlarınızı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Çünkü burada anlatılan her şey burada uygulaması yapılan şeyler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.